Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle bu iki sürpriz yumurtayı açacağız. İlk olarak bundan başlayalım. Arkadaşlar bunu açtım. Şöyle. Buraya da bir ayakkabı çıktı. Gördüğünüz gibi bir ayakkabı. Böyle. Şimdi şöyle koyalım. Ve içinde canavar kamyonların olduğu bir 3D resim var. Şunu da şöyle yanına koyalım. Ve sıra buna geldi. Bunu da açalım. Vay canına. Evet arkadaşlar, basketbol topu şeklinde bir sticker'ımız çıktı. Ve bir çilek aromalı lollipop çıktı. Ve içinde de bir oyuncak. Aa, ne olduğunu anladım. Şimdi şöyle çıkartalım. Bakın. Bu bir kalpli yüzük. Bakın. Öyle ışık yanıyor. Karanlıkta da böyle gözüküyor kalbimiz. Size sticker da göstereyim böyle. Burası böyle dokusu yumuşak ve simli. Bu bildiğiniz daire şeklinde bir basketbol topu değil, elips şeklinde. Aa, bu yanlış. Böyle basketbol topu çok kara bir renkte. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.